Evet sevgili dostlar, yanımda iki tane dostum var. pilatesevinizde.com. Hocam fikir kimden çıktı?
Valla fikir babası Türker Bey.
O zaman ona dönelim.
Bir başlasın, bir giriş yapsın bize.
Pandemi sürecinde açıkçası evin mutfağında otururken ne yapalım ne yapalım diye düşündüm. Biz gidemiyoruz insanlara. Pardon, onlar bize geliyor ama biz nasıl gidebiliriz diye düşündüm. Ne yapabiliriz? Pilates evlerine götürelim istedik. O sırada katlanır bir reformer cihazı vardı. Onu gördüm. Aklıma böyle bir fikir geldi. Biz bu cihazı kiralayalım. İnsanlar evlerinde spor yapsın. Pandemide de sağlıklı bir şekilde insanlar bundan yararlansın istedik. Böyle başladı.
Nasıl talepler?
Valla bir yıl içinde yaklaşık 1-1,5 yıldır değil mi? Öyle bir şey.
1,5 yıl içinde 10'lu 15'li rakamlardan 300'lü 400'lü rakamlara kadar çıktık. Yani girdiğimiz hane sayısı neredeyse 500'e yaklaştı.
Harika.
İstanbul'da sadece.
Kimler talep ediyor? Kadınlar, erkekler var mı dağılım?
Vallahi 25-45 yaş arası kadın diyelim. %99.9'u kadın üyelerimizin. Daha doğrusu spora gitmek isteyip zaman bulamayan, evinde onu değerlendirmek isteyen, hem çocuğuna bakan, hem işini yapan, laptopunu açıp bir yandan da spor yapmak isteyen bir profil. Çok küçük bir kısım erkek profilimiz var ama genelde dediğim gibi yani kadınlar.
Kadın ağırlıklı.
Pilates biraz da kadınların daha çok ilgi çektiği bir spor. Bir de bunu evine götürünce ayağına hizmet olarak çok hoşlarına gidiyor. Yani çok da olumlu sonuçlar alıyoruz. Yorumlar da çok güzel. Mükemmel bir uygulama. Sürekli olması lazım, devam etmesi lazım. Hatta başka illerden de talep var. Biz karşılayamıyoruz şu an.
Ne zaman inşallah diğer illere başlayacaksınız? Var mı öyle bir planınız?
Var, planımız var da tabii ki o bir büyük çapta bir altyapı gerekiyor. Evet. Şu an İstanbul'da bir doyma şeyine ulaşalım, zirveye ulaşalım. Ondan sonra ya açıkçası Anadolu'ya da açılmak istiyoruz.
Peki bir şey soracağım. Pilates yapmakta zorlanan insanlar ne yapıyor? Arıyorlar mı sizi?
Arıyorlar, danışıyorlar. Onlara da online destek verebiliyoruz. Ya da dediğim gibi platformumuz var bizim orada. Profesyonel çekilmiş videolarımız var. Oradan yararlanabiliyorlar. Açıkçası lüksü ulaşılabilir hale getirdik. Çünkü pilates biliyorsunuz biraz maddi olarak yüksek bir spor, ulaşılamayacak bir spor. Biz herkes ulaşabilsin. Yani orta kesim ve alt kesimde ulaşabilsin diye açıkçası kiralama ücretlerimiz de ucuz. Herkes ulaşabilsin, herkes pilates yapabilsin amacındayız. Dediğim gibi lüksü ulaşabilir hale getirmek istiyoruz. Amacımız o.
O zaman ne diyoruz? pilatesevinizde.com web sayfasına girin. Kiralama şeylerine bakın. 2 ay var, 3 ay var, kaç aylık var?
3 ay var, 4 ay, 5 ay, 6
Yeter ki isteyin, girin, kiralayın, pişman olmayacaksınız. Çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık, ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.